Evet bu bize çok açık bir şekilde gücünü toplumsal meşruiyetten almayan, şeffaf olmayan, insanlarla sayıcı ilişki kurmayan, kendilerini seçilmişler olarak gösterip kendi fanuslarında kendilerine bir hayat kurmaya çalışan insanların Acı bir sonunu gösteriyor. Tabii ki böyle bir tercih yapabilir insanlar, kendilerini bir köşeye çekebilirler, hiçbir şeye karışmadan istedikleri gibi yaşayabilirler. Buna kimsenin de diyecek bir şey olmaz. Fakat burada hem işlerine kapanıp hem de dışa yönelik çok ciddi faaliyet yürüten, başkalarını rahatsız eden, başkalarını mağdur etmiş bir hareket söz konusu ve bu yaklaşık 40 yıldır süren bir şey. Bunu birçok kişi hatırlamayabilir. Değişik dönemlerde çocukları atla noktaların peşine sürüklenen ailelerin değişik dönemlerde kampanyaları oldu. Devlete başvurdular. Çocuklarını almak istediler. Ama alamadılar. Zaten çocuklar da gitmek istemedi. Birçok değişik dönemlerde değişik suçlamalar yapıldı. Ve bu suçlamaların büyük bir kısmı akamete uğradı. Buralarda... Adnan Oktar ve ekibinin değişik yöntemlerle soruşturmalara müdahil oldukları yolunda da çok ciddi spekülasyonlar çıkmıştı ki onu az buçuk tanıyan birisi olarak bunlara fazlasıyla inanıyorum. Yani buradan kanunlara uygun meşru ve yasal bir hareket, yol yordam çıkacak bir yapı değildi Atla Oktar'ın yapısı ve şu anda yaşadıkları ortada. bundan sonra da mesela bu haber çıktı. 1075 yıl, 3 ay, 3 ayı da var. E, ceza almış olduğu haberi ortaya düştüğü zaman işte tabii ki destekçileri öyle yapıyorlar. Fakat hiç de böyle üzülen ya bu kadarı da fazla değil mi diyen ben görmedim. Bundan sonra da olacağı benzemiyor. Evet bu eee kendini alabildiğini havaya sokan güç zehirlenmesi yap, yaşayan ve başkalarını hep yukarıdan bakan e, yapıların nasıl birden o iktidarlarla kurdukları ilişki bozulduğu anda nasıl e, tarumar olduklarının bir ibretlik öyküsü olarak e, karşımızda duruyor.